Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bu çok ciddi ve çok güzel sorulardan bir tanesi. Kalıp gibi ama biraz da yorum gerektiriyor. İki farklı çözümü var. Biri çok uzun, kök bulma yönteminden deltayı bulup eksi b artı eksi kök delta bölü 2a dediğimiz o kök bulma formülünden. Bir tanesi de şimdi anlatacağım daha pratik olan bir yöntem. Şimdi böyle bir köklü möklü falan bir şey sorduğunda ben bir bana sorulanın karesini alma taraftarındayım. Tamam. Bak şimdi bu adamların karesini alırsam, bak kendi isteğimle mi aldım? Sorunun tarzını değiştirdim mi? Evet. Ben bu adamın karesini alıyorsam soru işaretinin karesini de almış oluyorum istemsizce. Tamam. Bana sorulanın karesini de almış oluyorsun. Hani demiştim ya, denklemlerde bir tarafta ne yapıyorsan öbür tarafta da aynısını yapmak zorundasın diye. Sana sorulan eşittir kaç dediğinde sen burayı kare alıyorsan diğer tarafını da karesini alıyor gibi olacak. Yani bu böyle arkadaşlar. Tamam, denklemde ne yapmak istiyorsan diğerine de yapacaksın. Hocam soru işareti yani cevabını da istiyor. O zaman cevabını isterken ne yapacaksın? Kare kökünü alacaksın bir de kareyi ortadan kaybetmek için. Yani şunun gibi bir şey düşün. Artı 2 ekleyip eksi 2 çıkarttığında, değil mi? Yani 2 ekleyip 2 çıkarttığında denklem değişir mi? Değişmez. Karesini alıp kare kökünü alırsan denklem değişir mi? Değişmez. Aynı mantıktan bahsediyorum. Ve bunun kare kökünü alıyorum. Mutlak değer önemli değil. Cevabın negatif çıkmaması için uğraşıyor. Ben mutlak değersiz bir şekilde bak karesini alıyorum buraya. Kök x1 eksi kök x2'nin karesini bir alalım, parantez karesini. Birincinin karesinden kök olduğu için x1 diye çıktı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dediğim zaman kökler çarpıldığı zaman bir köke birleşebilirdi. O yüzden bir tık önden gittim, birleştirdim. Kök x2'nin karesi de x2 olacaktı. O zaman burayı düzenlersem x1 artı x2 eksi 2x1 çarpı x2 mi oldu? Çok güzel. Kök toplamı ve kök çarpımından bahsediyor. Hemen bakıyorum, kök toplamı neydi? Eksi b bölü a'dan. Eksi eksi 12'den artı 12 bölü 1'den 12. Yani x1 artı x2'nin 12'ymiş kök toplamları. Kök çarpımları c bölü a'ydı. Yani 16 bölü 1'den 16. O da x1 çarpı x2 mi oldu? Çok güzel. X1 çarpı gidelim şunları, yani bana verilen bilgilerin artık denklemde yerine koyalım. X1 artı x2 12. 2 çarpı kök 16 yani 12 eksi 2 çarpı 4'ten 8 çıktı 12'den. Cevabın 4 mü geldi? He, ama sen bu adam bir de soru işaretinin karesine eşitti. Doğru mu? Soru işaretinin karesini soru işareti olarak yapabilmem için kök almam lazım. Kök 4'ü de aldığım zaman cevabın otomatikman 2 olacak arkadaşlar, tamam mı? Kendi elinle kare alıyorsan sonucun da karesini almak zorundasın. Cevabını bulurken karekök almayı unutmuyorsun. Anlaştık mı? Cevabını bulurken karekök alacaksın.
Kendi elimle kare aldım çünkü. Anlaştık mı? Devam edelim. İşlemlerim böyle biraz net gözüksün diye kağıda çözüyorum. Çünkü yerim çok küçük burada. Siz oraya düzenli bir şekilde yazabilirsiniz. Ne diyor adam? Kökleri x1 ve x2'ymiş. Böyle bir şey vermiş sana. Hemen ne yapıyorduk? Payda eşitliyorduk. Yani x2'ye x1 diye payda eşitleyecektik. Payda eşitledikten sonra x2 x1 bölü x2 çarpı x1 eşittir 11 bölü 16 mı olacakmış? Pardon 6. 16 diye gördüm. 11 bölü 6 olacakmış. Doğru mu? Tamam. Adamın benden kök toplamını istemiş. Kök toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. Bunları unutmuyorsun. Aman dikkat. Eksi b bölü a dediğim zaman eksi eksi m'den uzun uzun yazıyorum bak. B'yi a'yı c'yi unutma. A dediğin adam da 2 mi? Yani burası m bölü 2 mi geldi? O zaman x1 çarpı x2 ne kök çarpımı? C bölü a'dan eksi 6 bölü 2'den eksi 3 mü geldi? Tamam. Gidelim bunları yerine yazalım. Toplamları m bölü 2 idi. Bölü çarpımları da eksi 3'tü. Bu da 11 bölü 6'ya eşitti. Yani m bölü 2. Şuraya eksiyi buraya taşıdım. Çarpı 1 bölü 3 eşittir 11 bölü 6 diyebilir miyim? İşlemlerin eşitliğin karşı tarafıyla aynı yerde olan adamlar sadeleşebiliyordu. O yüzden eksi m eşittir 11 kaldı. O zaman m eşittir eksi 11'dir diyebilirim arkadaşlar. Tamam. Devam edelim. Bunlarla alakalı çok soru çözmeniz gerekiyor. Ne kadar çok soru o kadar çok pratiklik. O kadar çok az işlem hatası. Tamam. Devam edelim. İkinci dereceden denklemin kökleri x1 ve x2'ymiş. Birbirlerinin iki katıymış bak. Bir kökün 1 ise diğer kökün 2'dir demek istiyor. Yani şunu istiyorum ben. İlk başta şuraya bir yazalım. X1 artı x2 kök toplamları eksi b bölü a'ydı. O zaman x'in önündeki katsayıdan eksi eksi 6'dan artı 6 bölü 1'den 6 mı geldi? X1 çarpı x2 de c bölü a'dan c 3m artı 5 yani sabitin 1'den 3m artı 5 mi geldi? Çok güzel. X1'in yerine ne yaz diyor bana soruda? 2x2 yaz diyor. Yani şöyle demek istiyorum size. Ters orantı mantığı vardı ya, birbirlerinin iki katı. Yani x1 x2'nin iki katı. X2 1 ise bu x1 2. X2 2 ise x2 4. X1 4 gibi bir durum var. Yani x1 eşittir x2 oranında sen buraya 1K verirsen burası 2K olacak mı? Oran veriyorum arkadaşlar ki çok daha rahat olsun. Yani bir tane bir adamla uğraşayım. Yani sadece x'li denklemle uğraşırmış gibi.
Gidelim hemen bize bilgilerimizi de yerine yazalım. Kök toplamları. O zaman 3K eşittir 6 ise K eşittir 2 geldi mi? Bak x1 2K ise x2 K ise gittim toplamında yerine yazdım. 3K 6 ise K eşittir 2 geldi. O zaman x1'in 4, x2'nin de 2 mi? Doğru mu? Sana neyi soruyor? M'i soruyor. M kime bağlıydı? Çarpımlara bağlıydı. O zaman x1 çarpı x2 4 çarpı 2 dediğin adam 8. Kime eşit? Yukarıda bulmuştuk. 3m artı 5'e eşit. 5'i bu tarafa attım. 3. 3m ise m eşittir 1'miş arkadaşlar. Çok güzel soru. Çok da her zaman karşımıza çıkan bir soru. Devam ediyorum. Bak bu sefer de diyor ki biri birinin iki karesiymiş. Yani sen x2'ye k desen k'nın karesi x1'e mi eşit olacak? Çok güzel. Yani biri birinin karesi şeklinde yazılmış. Doğru mu? Tamam. Hemen yine toplam ve çarpımdan yola çıkalım hemen. X1 artı x2 dediğim adam eksi b bölü a eşittir. Ne gelecek? Eksi eksi a'dan artık hızlanayım, orayı yazmıyorum. Eksi eksi a'dan artı a geldi. X1 çarpı x2 de eksi 8 geldi. Doğru mu? Şimdi x1 dediğin adam k kareydi. X2 dediğin adam k'ydı. Bunu çarparsam k küp mü elde ederim? Bu adam eksi 8 ise k neymiş o zaman? Eksi 2. O zaman x1'in eksi 2'nin karesinden 4, x2 de otomatikman eksi 2 mi geldi? Çok güzel. X'in toplamlarından yola çıkarak a'yı bulacağım. Toplamları ne? 4 eksi 2'den 2. Bu kime eşit? A'ya eşit. A'yı otomatikman ne bulduk? 2 buluverdik. Anlaştık mı? Eğlencelidir. Gelelim buraya. Hemen şunu düzenleyerek yazmak istiyorum. Tabanlar aynıysa yukarılar toplanırdı. O yüzden A üzeri A artı B yazdım. Artı üstün üstü de çarpılırdı. Eksi A çarpı B oldu. Tamam. Peki kökleri A artı B ise kök toplamları eksi B bölü A'dan, yani x'in katsayısının x karenin katsayısının eksili bölümünden eksi eksi 1'den artı 1 mi geldi? Çarpımları da C bölü A, yani sabitinin x karenin katsayısına bölümünden eksi 1 mi geldi? Çok güzel. Yukarılarına bir yazalım. A üzeri 1 artı B üzeri B üzeri eksi eksi 1'den artı 1 mi geldi yine? Bu da A artı B değil mi? A artı B'nin cevabı neydi? 1'di. Otomatikman çıkıverdi cevabım. Gördük mü? Gayet rahat, gayet kolay işlemler. Sıfırdan farklı kökleri varmış. A ve B'yi kökleri A ve B'ymiş ve denklemin içinde de A ve B var. Hemen dikkat edip toplayalım, bir yazımını yazalım. Yani köklerin A artı B ise Arkadaşlar aman bu 129. örnek, şu 130. örnek, tamam. Devam ediyorum. Kök toplamlarından A artı B eksi B bölü A'dan, yani x'in katsayısının x karenin katsayısına bölümünden eksi A, A çarpı B de toplamlarından, doğru mu? Çarpı B'de ne gelecek? B mi gelecek? C bölü A dediğimizde, yani sabitin x karenin katsayısına bölümünden. Bunu bu tarafa atarsam 2A eşittir eksi B gelir. Bunu bu tarafa atarsam kök kaybetmemek için yapıyorum. Çarpanlarını ayırıyorum. Buradan B eşittir ya 0 gelir ya da A eşittir 1 gelir. Doğru mu? A, bir bakıyorum ki soruya sıfırdan farklı diyor. Sıfırdan farklıysa B 0 olamaz. O zaman A1 mi olacak? Hemen git yerine yaz. O zaman A1 ise B de eksi 2'dir diyorum. Doğru mu? Denklemini bir yazıp diskriminantını istiyor benden. Denklemi yazıyorum. X kare. A'nın yerine 1 yazdım. X. B'nin yerine eksi 2 yazdım. 0. Delta dediğin yani B kare eksi 4AC diskriminant. B kare dediğin adam 1'in karesinden 1. Eksi 4 çarpı A1 C'de eksi 2. 1 artı eksi 4 eksi 8 artı 8 mi yaptı? Şuradaki eksi ile eksi artı yaptı. 8. Diskriminantın 9 gelecekmiş arkadaşlar. Anlaştık mı? Buraya kadar sorularını çözebilirsiniz. Bana atabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Diğer videoda görüşmek üzere.